Ne şartlar altında YouTuber olmaya çalışıyorum görüyor musunuz? Takdire şayan. Şimdi zar zor yatak odasında makyajımı yaptım. Gördünüz zaten, şahit olduğunuz büyük ihtimalle. O anlara olmadıysanız da sonradan ekledim. Ya ben bu şartlar altında nasıl influencer olayım, nasıl YouTuber olayım ama ya. Eyeliner mı çeksem? Ama farla. Normal kalemle mi çeksem? Bana biraz fikir versenize ya. Boşu boşuna koydum sizi oraya. Ben bu arada bir şey diyeyim mi? Mr. Day'ın bu kirpik kıvırcısını herkese övüyordum. Diyordum çok güzel, mutlaka alın falan. Beni yarı yolda bıraktı. MAC'in kirpik kıvırcısını alıyoruz o zaman. Ne yapıyoruz? Yapacak bir şey yok. Hatta ben bunu Giresun'da unutmuştum. Hep söylerim. Ben her şeyimi <laughs> Giresun'da. Dikkatli geç o zaman arkamdan. Yoksa tüm YouTube halkı seni görür. O yüzden highlighter'ım kırık. Şu şekilde göstereyim. <laughs> Bu videodan sonra bana bir highlighter markası sponsor olabilir mi? Sadece 8 takipçim falan var ama. Tam ben de o yüzden makyaj yapıyorum.
Çok güzel kokuyor.
Ne güzel kokuyor.
Makyajların.
Ha, teşekkür ederim. Arkadaşlar yavaştan uyarı aldık az önce babam tarafından.
Var. Sağla solla makyajla ıvırla zıvırla zaman kaybetmeyin bak. Bir de canlı yapmış bak.
Kaybettim. Baba canlı yapma.
Bir de canlı. Ne var? Ne var?
Gittikten sonra açıklanacak. Oradayken büyük ihtimalle üniversite sonuçları teyzemlerle birlikte açacağız, bakacağız. Heyecanlı mıyım? Heyecanlıyım. Merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Hatta rüyamda ne oldu biliyor musunuz? Bir tane araba mahallede dolaşıp anons yapıyordu. Yani arabadan bağırıyorlardı. YKS 2025 açıklandı. Bu Ayşe Berra, bu Asya Zümra, bu Ömer Kaan. Ben de İlay. Bir dakika. Valizleri yerleştiriyoruz.
Ay.
Bay bay.
Canım ablam, canım ablam.
<laughs>
<laughs>
Anne, Ayşe ablamın yanına oturacağım.
Senin yerin orası.
Şimdi donduruyoruz. Gece ben gizli gizli açacağım.
Herkes de böyle olmak yani.
O zaman çekeceğim.
Teksin daha ne istiyorsun?
Öyle şeyler yapmayacak. Ayşe nerede lan?
Bay bay.
El sallayın.
Kaç kere bay bay diyeceğiz?
Selam gençlik. Şu an Sabiha Gökçen Havaalanı'ndayız. Sonra biz biletlerimizi... Bir dakika. İnsanlar geçerken rahatsız olmasınlar. Ama birazcık daha ünlü olduğumda hiç umursamayacağım arkamdan geçen insanları. Evet arkadaşlar, biz biraz olaylı bir insanlar olduğumuz için çok wow.
Çılgınsın.
Her deli şey bizi bulduğu için Ömer suya yere döktü. Şu şekilde göstereyim.
Ben değil.
Ayşe çekil. Ömer derim zaten. Yani böyle böyle ayarlıyoruz falan.
Şunu kapatır mısın abla? Teşekkür ederim.
İlk bana verdin değil mi sen?
Ne yapıyorsun ya? Elimi ısırdı.
Ne diyeceksin?
Bir şey yok. Bitik, yorgun, gelmiş.
I say something. Sen ne diyeceksin?
Yorgunuz. Herkese başarılar diliyorum.
Ne alaka?
Tamam, ben penguenim artık. Bana penguen önerdi.
Sen çok biliyorsun ha.
Kırpacağım, YouTube'a atacağım. Evet, sen biraz fazla biliyorsun.
Sen çok biliyorsun.
Profesör konuştu.
Hayırdır?
Profesör konuştu.
Allah'ım ya.
Honda bizim arabamız. Honda. Hadi gidelim.
Uçaktan indik, teyzemlerle karşılaştık. Onlar da gelmiş buraya, şansa bak. İşte Tiran'dayız. Ben sizi yine bilgilendiririm. Beklemede kalın. Ne oluyor?
Kavga var.
Bakın el sallıyorlar bize.
Çok şükür. Şükür kavuşturana. Süreye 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 biz de geldim.
İşte istediğim
<laughs> Gel geç oraya.
<laughs> Ömer böyle yapıyor.
Dudağımdaki uçuk hala gitmedi. Beni birazcık sinirlendiriyor. Teyzem aldı. YKS hediyesi. Sonucum daha açıklanmadı. Açıklanacak ilerleyen günlerde. Ay ama çok tatlı bir pembeymiş. Bakın. Şaka mı? Rüyamdayken allık ilk sürüşümde bitiyordu. İlk rüyamda değiliz. Körü olurum ha. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Size bir şey söyleyeyim mi? Ben bunun allık körü olurum. Yüzüm hakkında bir şey çok sinirimi bozuyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Bu en başta ama bunun dışında bir şeyler daha sinirim. Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı. Bir saatten. Ya senin bir durum duran yok mu ya? Aç ağzını sen daha şaşırmış gibi yap.
Ne? Ne?
Şu an araba bekliyoruz.
Bebek mi? Ne bebeği?
Ne bebeği?
<laughs>
Araba bekliyoruz.
Ne bebeği acaba? Ne bebeği? <laughs>
Teyzem de evin kapısını kilitlemeye gitti.
Güzel şapka.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ha, evet, Ömer de düz ama siz tersiniz.
Ben topladım geçen yaz. Bakın benim topladıklarımı buraya getirmişler, satıyorlar. <laughs>
Abi nedir abi? Abi
Merhaba Zeynep.
Ne?
Gel.
Eve gidelim ondan sonra bineceğiz sen.
Ama
Gel.
Ne oluyor?
niye içinde? Aa, çok sıcak. Şöyle. Mutfağı çok güzel. Ben aniden çıktım.
Durun, durun. Ne yapıyorsunuz?
Polis geliyor, kaç.
Araba hangisine binsem ki?
Arkadaşlar şu an şeydeyiz. Berat'ı geziyoruz işte. Ben bunları tanımıyorum. Şaka yaptım, tanıyorum. Aslında bu bir şakaydı.
Hadi itiraf et.
Ve bu ağaç da böyle bozulup ölür.
Arkadaşlar şimdi bugün doğum günü kutluyoruz.
Benim doğum günüm.
Yoksa
Hepimizin doğum günü.
Benim.
sahipçi çok...
Bu sırada bugün hiçbir şey yapmadım. Ama anı yaşıyoruz.
İnsanlar kendi insanlarını yerleştirmek güçlerini kullansın.
Merhaba arkadaşlar, şimdi sonucumu açıyorum.
Ya iyiymiş.
4260.
Güzel. Aferin.
Korkutmayın.
Korkmuyor zaten, kabuğuna girmiyor.
Bizden korkmamaya başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, şimdi biz Ömer'le birlikte gezmeye gidiyoruz.
Bir de ormana.
Ve ormana gezmeye gidiyoruz.
Ve kirpi ve ayı ve aslan ve bütün hayvanları göreceğiz.
Ömer'in en sevdiği hayvan kirpidir.
Tilkiymiş.
Asya'nın da tilkidir. Benim de yılandır. Çok severim yılanları.
Bunları YouTube'da da herkes videonu beğenip beğenmiyor mu?
Kimse izlemiyor. Sıfır izlenme. <laughs>
Ben seninle o zaman arkadaş olmalıyım. Çünkü TS ve Sonic arkadaş. Limonlu ama bu.
Limonlu mu?
Evet.
Neden?
Bilmiyorum.
Bakın arkadaşlar ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Çok eğlenceli.
Ömer'cim yapma öyle. Elini sokabilir.
Bol miktarda su içerlermiş.
Anne, ama benim olsun ya bu.
Ömer su verelim. Onlar bol miktarda su içerlermiş. Bu sıcakta su lazım.
Ha, Zeynep su get.
Hiç vlog çekemedim büyük ihtimalle. Ya da yani hiç vlog çekebildiğimi düşünmüyorum. Beceremedim yani.
Yo, onunki de farklı. Sizinki bunlu. Hayır, onu. Bak, onlarınki Nilkalı, seninki Nilkalı değil.
Ben seçtim ama getirmedim.
Ne yapıyorsun? Niye?